Evet sayın seyirciler, uyurken Allah diyen matematik öğretmeninin yanındayız. Durum yerini incelemeye geldik. Evet, şimdi sizle hep birlikte olay yerine bakalım.
Allah.
Evet sayın seyirciler, Allah diyen matematik öğretmenini hepimiz görmekteyiz. Burada uzanmış ve garip garip sesler çıkarıyor. <laughs> Allah diyor sayın seyirciler. Evet, şimdi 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 ben mikrofonu e, olay yerinin tanığı, bu Allah diyen öğretmenin öğrencisi e, bir arkadaşımıza uzatıyorum. Bakalım bize neler söyleyecek.
Allah.
Ne, ne düşünüyorsun bu konuda?
Abi vallahi dersteydik. Test mi dağıttı bize. Baktık cevapları test şıklardan bakıyor, yapıyor falan. Küme problemlerini çözememeye başladı.
Allah.
Ee, yani matematikle bir alakası yok mu?
Yok yok, hiçbir şey yok. Cümle kuramamaya başladı. Ya sonra en son hali böyle işte. Anlamadım vallahi.
Allah Allah. Bir açıklama getiremez misin sen bu duruma?
Yok burada bilmiyorum yani ben bir şey şey.
Evet sayın seyirciler, e, olay yerini incelemek için e, Hazreti Yusuf İslam e, Santoru Hazretleri de buradaymış.
Allah.
İsterseniz bir onun da fikrini alalım.
Allah.
E, efendim bu uyurken Allah diyen matematik Allah öğretmeni için ne düşünüyorsunuz?
Allah.
Buyurun.
Allah.
Şimdi bunlar gayet muhtemel olan şeyler. Size acayip gelebilir ama bundan daha evvel de şaman diyen muhabbet kuşu, Buda diyen karga, İsa diyen kertenkele, İşte onun gibi de böyle Allah diyen matematik öğretmeni de olabilir.
Allah. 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 Allah
Şimdi bunlar e, iki bin beş yüz yıl önce
Allah.
Semih isminde bir çocuk televizyon seyrediyormuş. Bundan milattan önce zamanlarda.
Allah.
Evet hocam.
Televizyon seyrederken o elektrik bir anda, tabii o zaman elektrik yok biliyorsunuz.
Evet.
Mum ışığında seyrediliyor.
Evet, evet efendim.
Allah. Hmm, o zamanlar elektrik yok.
Allah.
Su yok. Işık yok.
Allah.
Öyle bir ortamda böyle televizyon, tabii boş kutu o zaman elektrik yok.
Allah.
Oradan böyle bir ses çıkıyor ki Allahu Ekber diyor, aynen Matematik öğretmeni gibi.
Allah.
Yani bunun başlangıcı televizyon mu diyorsunuz efendim?
Yok.
Allah.
Ondan evveli de var ama bizim kitaplarımızda yazdığı kadarıyla bu yani ben bunu söyleyebilirim.
Allah.
Şimdi ben biliyorsunuz evvelinde Hristiyan, daha sonra Müslüman, daha sonra tekrar Hristiyan oldum.
Allah. Allah.
Bu yetmiş iki defa döndü.
Allah.
Ama kararımda
Bir kararsızlık var efendim.
Allah.
Evet, çünkü neden dersen, neden dersen bak Allah diyen matematik öğretmeni
Allah. Allah.
Allah diyor, İsa diyor, tabi arada kaldın hocam.
Tabii yani.
Allah.
Kalıyor insan yani.
Allah. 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 Allah.
Evet sayın seyirciler, şu an e, hastalık son haddesine ulaştı. Allah Allah sesleri inliyor. Salonda durulamaz hale geldi. Salonda durulamaz hale